You are high as a fucking kite.
Kıskanma, yeah. Ha, ha, haberin olsun. Hırsından deliriyorsun, hasretten geberiyorsun. Kıskanma bitch, kıskanma. Ha, ha, haberin olsun. Hırsından deliriyorsun, hasretten geberiyorsun. Kıskanma bitch, kıskanma. Ha, ha. Taktik yok bitch, git çatla. Artık toksik yok anla. Yok yok hiç his mis love mav pis pis öp geç kiss kiss. Ah, havadayım teleferik. Let's go. Gibi indirmeyin yere beni. Okay. Sade binen bunu bilebilir. Kızım sikim çelik gibi nasıl inebilir? Ha, kıçı şop şop şop. Vurdum şap şap şop. Oldu şok şok şok. Hadi şap şap şap. SDRK genini çoğaltacağım, yeah. Her yerde göreceksin Kur'an çarpsın. Okay. İlk sevgilim diyordu ki çok safsın. Kayserili bir çocuksun, yok şansın. Şimdi ülke genel evim bir iki hit geveledim. Şu an rapin elimde bak asas. Okay. Bu büyük şeytan büyük, işler büyük, kaslar büyük. Ama yanımdaki Rus kızlarını, çünkü diyorlar bu çocuk kesin ünlü.